Ambulans geliyor, ambulans geliyor. Hayır, ambulansa yol vereceğim. Sabahtan beri adama yol vermiyor arkasında olmasına rağmen. Ben sağa girince benden yer istiyor bu sefer. Bir yerde bir hata, bir yanlış varsa durup konuşacaksın yani. Aa, geliyor.
Amcaoğlu sen nereye geçmiyorsun?
Ben sağa geçiyorum. Sen arkandan ambulansın sesini duyuyorsun. Sen adama yol verme. Senin canını kimse sıkmıyor ki. Gel, gel, gel. Ambulanstan yol istiyor. Önünde ambulans, arkamızdan ambulans geliyor. Ben yol veriyorum. A vermiyor son dakikaya kadar. Üstüme sürüyor arabayı. Burada gelmiş diyor ki senden yol istiyorum, bana niye yol vermiyorsun diyor. Kapıyı açıyor, inecek adam akıllı artistik yapacak sözde bana.
Değil mi adam nereye gitti?
Gidiyor işte, ileride gidiyor.
Plakasını aldın mı?
Plakasını almadım. Siyah şey, siyah kedi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum ne yaptın amına koyayım? Var mı sende bir şey? Var mı bir şey? Abi ne yaptın amına? Bir şey yok galiba değil mi?
Abi bir fren pedalı bir şey oldu ya.
Onu s**tir, senin ayağında bir şey var mı?
Ayakta bir şey yok da.
Abi nasıl vurdu sana? Canım alsancak. Abi burada motosiklet kullanmış çok tehlikeli ya. Hop kırmızı ışık. Hop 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 hop. Durduk. Aman abim ne yapıyorsun? Abim iyi mi? Kaldır da yolu açalım. Benim koluma çarptı galiba. Allah Allah.
Şuraya bir plastik kaynak yaptırırsın. Arkadaş bir şey olmaz.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Oğlum <laughs> ne oluyor? Dur.
Yok ön teker kaydı yavaş.
Bu sen motoru bir yıka.
Ben de benim değil. Beşe düşmediysen şurada bir tur düş.
Allah! Allah! Ah. Düdük çaldım size, düdük. Abla ne yapıyorsun? Abla ne yapıyorsun?
Dur yavrum dur, bir dakika, bir dakika.
Hiç hareket etme.
Bir dakika dur.
Hiç hareket etme.
Abla ne yaptın?
Dur, dur bir dakika.
Ah. Abla düdük çaldım sana.
Ben aynadan baktım.
Abla düdük çaldım.
Yok, dönüyordunuz hanımefendi.
Abla. Telefonumu getirir misiniz? Telefonum.
İyi misiniz? Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Abla hayatımı kaydırdım, farkında mısın?
Neden?
Abla ben polis olacaktım abla.
Olursun, gene olursun. Vallahi olursun. Gene olursun. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ya. Bir şey olmamıştır bak.
Abla ayağımı hissetmiyorum.
Anne bir şey desene. Bir şey yok ya. İyi misiniz?
Tali yoldan çıkarken gibi atlaman lazım yola. Değil mi? Değil mi? Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya niye sinyal vermiyorsun? Babacım sinyal niye vermiyorsun ya? Bir anda böyle çıkılır mı? Bak kameram da kayıtta. Oradan da böyle çıktın, önüme de böyle kırıyorsun.
Tamam sen sana geçme hakkın yok ki.
Ya abicim sağdan devam ediyorum. Niye geçme hakkım olmasın?
Geçme hakkın yok senin.
E sinyal vermeden dönebiliyorsun.
Kim ya? Teker kaydı ya. Aa. İyisiniz değil mi? İyiyim iyiyim. Ah. Teker kaydı ya.